Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike, moleküler biyoloji ve genetik 3. sınıf öğrencisiyim. Size Ordu Üniversitesi'nin laboratuvarlarını tanıtacağım. Üniversitemizde 2 tane öğrenci laboratuvarı, 3 tane araştırma laboratuvarı.
Çok.
Yok sahibi. Moleküler biyoloji, hidrobiyoloji, mikrobiyoloji, biyokimya, genetik, botanik.
Biyokimya, Botanik.
7 mi?
7.
Tamam. Üniversitemizde 2 tane öğrenci laboratuvarı, 7 tane de araştırma laboratuvarı bulunmakta. Bugün size moleküler biyoloji laboratuvarını tanıtacağım. Evet arkadaşlar, kısaca size üniversitemizde neler olduğundan bahsettim. Şimdi kamerayı arkadaşıma veriyorum. O çekecek, ben de elimden geldiğince size laboratuvarı gezdirip böyle makineleri kısa bir düzeyde, yani çok kısa kısa geçecek de anlatacağım. Çok detay vermeyeceğim. Eğer isterseniz bu makineler nedir, nasıl işleyiş gösterir, neler için kullanılır, bunun için de ayrı bir video çekebilirim. Öyle, hepinize keyifli izlemeler dilerim. Hoşça kalın. Kapıdan girdiğimiz zaman bir tane duş karşılıyor bizi. Bu duş bizim için önemli. Her laboratuvarda olması gereken bir şey. Sonra ilk yardım kutumuz var. Bunları direkt geçiyorum. Burada iki tane musluğumuz, iki tane de göz banyomuz var. Göz banyosu olmazsa olmaz. Gözler kimyasala maruz kalırsa direkt gelip burada göz banyosu yapılmalı. Burada evaporatörümüz var. Büyük bir cihaz. Ben de bunu ilk defa görüyorum. Burada bitkilerin özütlerini ayırabiliyoruz, çıkarabiliyoruz. Ya da mesela DNA'mız var. DNA'da diyelim ki etanolün içinde. DNA'yı buraya koyduğumuz zaman DNA ve etanolü birbirinden ayırma gibi işlemler yapabiliyoruz. Yine kısaca geçiyorum. Başka bir şey yok. Burada da gördüğünüz gibi göz banyosunun sembolleri var. Çok kimyasal madde mevcut. Tüpler mevcut. Geçiyorum. Kocaman bir alanımız var. Burada genelde steril oluyor ve çok fazla kişiyi almıyorlar. Zaten burası da araştırma laboratuvarı. Geldiğimiz zaman burada bizi ilk olarak, aslında ilk olarak buzdolabından bahsedeyim. Burada hocalarımızın yaptığı çalışmaları muhafaza ediyorlar, saklıyorlar. Gel. <laughs> Burada termoshaker var. Termoshaker, mesela biz çalkalama işlemi yapmak istiyoruz ama bunu ısıyla yapmak istiyoruz. Bu hem ısıyor hem de böyle tüplerimizi çalkalamaya yarıyor. Biliyoruz, burada PCR cihazımız var. Bu sene biz de PCR'ı çok fazla gördük moleküler biyoloji laboratuvarında. PCR cihazımız var. Daha sonra burada DNA görüntüleme cihazımız var. Elektroforezde ürettiğimiz jelleri burada yürütüyoruz ve DNA'mızı görüntüleyebiliyoruz. Vortex. Biz bunu çok kullandık arkadaşlar ilk dönem. Size göstermek isterdim ama hocamın laboratuvarı olduğu için izin almadım daha. Böyle sadece göstermek için izin aldım. Tüpümüzü aldığımız zaman fişini takıyoruz tabii ki. Sonra düğmelerini ayarlıyoruz. Tüpü koyduğumuz zaman bu titreşim vererek tüpü çalkalıyor. İçinde böyle tortu kalmayacak düzeye kadar. Bayağı çalkalama işlemi yapıyor.
Bilgisayar da buradaki görüntülemeyi görmemizi sağlıyor. Çünkü zaten kara bir kutu yani bundan bir şey göremeyiz. Sonra geliyoruz. Arkadaşlar burası oldukça güvenli bir alan. Burası biosafety kabini, yani biyogüvenlik kabini. Eldivenlerimizi takıyoruz. Daha sonra bu kabini açtığımız zaman hem alttan, gel biraz yaklaş, hem bu alttan hem de yukarıdan hava veriliyor. Daha sonra burada gördüğümüz bir ışık var. Bu ışık da ultraviyole ışıkları yolluyor. Burada daha çok böyle steril bir ortam olması sağlanıyor. Böyle incelikli işler yapılıyor.
Havadan sudan nem kapan.
Aynen burada havadan sudan nem kapan, böyle gerçekten hassas olan şeylerin işlemleri yapılıyor. Geçiyorum. Burada çalışma masası var. Çok bir özelliği yok. Hatta üniversitemiz laboratuvar çok güzel bir yere bakıyor. Şöyle göstersin arkadaşım. Yani gayet çalışmaya müsait, hoş bir ortam. Burada da hocalarımın çalışmaları var. Distile suyumuz var. Etanolümüz var. Böyle geçiyoruz. Hatta burada da besiyerleri var. Bunları da bir küçük göstersin arkadaşım.
Kanlı besiyerleri.
Burada da kocaman bir cihazımız var. Otoklav. Hani dedim ya daha demin steril olan cihazlar kullanılıyor orada. Otoklav da laminer kabin yani biosafety kabininde kullandığımız tüpler olur. Ya da ne bileyim daha diğer araç gereçler, pipet ucu olur vesaire.
Pipet ucu.
Onları sterilizasyon yaptığımız kısım. Bunu düdüklü tencere mantığına benzetebiliriz. Zaten birçoğunuz görmüşsünüzdür.
Yüksek sıcaklık veriyoruz.
Aynen çok yüksek sıcaklıkla birlikte sterilizasyonu sağlıyor. Eppendorf santrifüjü. Eppendorf'lar da bulabilirsem size bir göstereyim ama.
Pipet uçları.
Bunun mikropipet. Mikropipetlerin uçları farklı farklı oluyor ama burada bunu koymuşlar. Bu buna olmaz zaten. Uçları farklı. Çünkü bunların da hepsinin farklı değerleri var. Şöyle göstereyim. Tamam. Aa, evet şurada. Hepsinin farklı değerleri var dedim. Bunlar mesela mikropipet uçları böyle farklı farklı oluyorlar. Geçiyorum. Dediğim gibi Eppendorf santrifüjü. Hocam söylemişti ama cihazın adını unuttum. Galiba böyle ısıtmayla, buzlukla, buzdolabıyla alakalı bir cihaz. Tam emin olmamakla birlikte böyle söyleyebilirim. Mikrosantrifüj adından da belli olduğu gibi daha küçük işlemlerde kullanılıyor. Daha sonra burada da hassas terazimiz var. Terazi o kadar hassas ki en küçük şeyi bile ölçebiliyor. Mesela bir ölçüm yapmak istediğimizde onu böyle kağıdın içine koyuyoruz. Kağıdın darasını bile alabiliyor. O derece hassas.
Yani mutfak terazisine çok benziyor aslında ama daha incesi, hassası.
Evet, aynen öyle. Burada da daha büyük bir cihazımız var. Bu cihazda da -80 dereceye kadar soğutma işlemi yapıyor. Ve 6 aya kadar saklamak istediğimiz şeyleri bu cihazda, bu buzdolabında saklayabiliyoruz. Laboratuvar turumuz burada sonlanmış oluyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Benim de ilk laboratuvar gezdirme videom olduğu için birazcık heyecanlandım. Anlatamadığım yer varsa maruz görün. Diğerki videolarda daha iyi olacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.